Arkadaşlar bunu bilen var mıdır? Şöyle ilk görünüşte uzaktan gördüğümüzde salatalığa benziyor. Her ne kadar salatalığa benzese de salatalık değil, derin derin çizgiler var. Salatalıkta bu çizgi olmuyor. Şöyle kendiliğinden bahçemizde çıktı. Yaprakları asma yaprağına benziyor. Değerli arkadaşlar, susak kabağı gibi şöyle tele sardı. Bunun adı lif kabağı. Peki nasıl olacak lif? Lif kabağı. Bu olgunlaşacak, erecek. Erdikten sonra kıracağız, içinden lif çıkacak. Lif nedir arkadaşlar? Lif banyoda keselendiğimiz diğer adı kese. Banyo kesesi. Lif kabağını bilmeyenler de bilsin.